Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun videosu çekeceğiz. Beyblade konumuz. Ama arkadaşlar ben uzun zamandır neden video atmıyorum? 3 gündür neden video atmadım arkadaşlar? Bu da şey yüzünden. Ne diyeyim, atasım gelmedi. Kendimi çok yorgun hissettim. Hafta sonuydu. Başım falan döndü arkadaşlar. Hastaydım yani biraz. Atasımda video çok gelmemişti. Şimdi video atıyorum arkadaşlar. Bu Beyblade Burst. Hadi bakalım. Elimde olan beyleri daha sonra belki gösteririm. Hop, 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 hop. Zayıf takım dedi daha demin, bakalım kazanabiliyor muyuz? Çünkü level 2 yapmış Wolf'u. Oha, Wolf'u. Tek attı neredeyse. Of. 3 attı ya. Dandik Bey. Neyse ben de çoğu zaman Excel'le oynuyorum. Pokemon, Beyblade, böyle anime filmlerini seviyorum. Anime gibi animasyon böyle. Çok güzel filmler. Böyle Beyblade seviyorum. Eskiden şey seviyordum. Metal Fusion izliyordum. Televizyonda Minikago'da başlıyordu. Ama şimdi şey izliyorum ya. Daha çok Beyblade Burst izliyorum. Arkadaşlar elimde iki tane Beyblade var. Bir Roktavor R2, biri de Doomscizor D1. Beyleri nasıl aldım sonra para biriktirerek dükkandan aldım. 7 level olmam bir garip değil mi? Bakalım hadi bakalım. 75. Puf. Her neyse öldürdüm. Bilerek kendimi öldürdüm. Oha parçalandı. Direkt durumu 2-2 yaptım zaten. Oha. Bu maçı da kazanırsam bu iş bende yani. Zayıf takım dedi de bana. Hadi bakalım. Bir de benim fırlatıcım var. Süper fırlatıcı beyaz. O da güzel. Az sonra belki gösteririm onu. Oyunun kamerasından gösteririm ya. Hadi bakalım. Çat. Kaybedeceğim galiba. Evet, kaybedeceğim ya. Keşke önceki maçta da salsaydım. Bitirdi zaten direkt. Evet. Mağlubiyet.
Benim en sevdiğim Excalis'la Voltage. İşte bakın 4 kez patlattım mı? 8 kez de maç yaptım ama bir 40-50 kez oynamışım. Çok kaybettim ama çok da kazandım. Hadi bakalım. Dur. Size şeylerimi göstereyim. Beyblade'lerimi. Arkadaşlar devam edelim. Şu an göstereyim. Arkadaşlar bu Rock Tower. Evet, tam birleşik halinde. İlk önce tam almak isteyenler varsa bu oyunu oynayanlarınız. Şöyle göstereyim. Ben de zaten tarandı diyor. Şu tarafta göstereyim. Hop. Almak isteyenler alabilir. Tam haliyle de Rock Tower R2. İşte Doomscizor D1'im var arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ki. Doomscizor D1'im var. Arkadaşlar şöyle barkodunu okutmak isteyenler için göstereyim. Gözükmüyor ki. Çok siyah arkadaşlar maalesef. Yani marketinize gelirse birazcık para biriktirip alabilirsiniz. Yani göz. Şöyle bir fırlatıcı var. Şuradan tutabilirsiniz barkodunu. Şöyle. Süper fırlatıcı. Tamam, şimdi oyuna devam edebiliriz arkadaşlar. Şunları kenara koyduktan sonra hadi devam edelim arkadaşlar. Dur. Bir şey yapmam lazım. Hadi bakalım. Arkadaşlar devam edelim. İşimi yaptım. Bakalım. Karşı taraf aranıyor. White Hollow. White Hollow. Vay ya, yine zayıf takım. O adamın level'ı çok yüksekti. Göremedim ama iki sayı, çift sayı vardı. Ben geri çekilmek istiyorum. Vazgeç vazgeç demeyeyim. Hızlı maç. Rastgele rakip. Sprite'den S3 seçelim arkadaşlar. Ama şey, Requiem değil. Requiem'den önceki. Ezgi. Yenerim ya. Yenerim yenerim. Çok kolay bebek oyunu. Yenerim. Hadi bakalım.
Saldır. Denge turu olsun. Hazır. Hop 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 hop. Tamam. Mükemmel atış yaptım. Haydi bakalım. Bence çok iyiyim. Çok hasar vurdum. <laughs> Kaçmam lazım. Kalkanını açtığı zaman ben kalkana vurduğumda daha çok hasar alırım. Evet. Ve roundu kaybettim. Evet. Saldırı türü yaparsam Blade'imi, Beyblade'imi saldırı türü olduğu için saldırısı güçlü olur yani. Bu sefer mükemmel atış yapamadım. Hadi. Oh, nasıl geçti ya? Nasıl geçiyor? Tamam, kullansın. Zaten kullanmasını bekledim. Benim vardı da bilerek aldım. Zayıf saldırı. Saldırıyı kullanmadan ölür. Evet. Bir dahaki turda başka bir özel gücü atarak kullanırım. Orada da o ölür. Hadi bakalım. Sağ dönüş. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Mükemmel atış yapamadım. Hop. Hop. Mükemmel. Saldırı yaptım ama. Bışk. Al, öldüm. Şimdi de kaybedersem yok artık. Al, öldüm. Kazandım, kazandım da kazandım, kazandım. Hadi bakalım. Dıdım dım dırıp dırıp dıp dırım dım. Sağ dönüş yapacağım. Hop. Sağ dönüş çok iyi bence. Birazcık kaydıralım atış yönünü. Karşı taraf bekleniyor. Aa, kaçtı adam. Her neyse. Video bu kadar olmasın. Zevkli bir şey yapalım işte. Para harcayalım. <laughs> Para harcayalım. Ne alalım? Doomsizer'a üstüme alsam, Surprise'e mi alsam acaba? Ona param yetmiyor. Şey alabilirim, dış görünüş Rock Tower'a. Önce bunu alayım. 4500 almak istiyorum, evet. Rock Tower'a gidip bunu kullanabilirim şimdi. Beylocker. Şuradan direkt seçeneklerden Rock Tower'a ekeyim. Düzenle. Hop. Bakın arkadaşlar, direkt zaten rengi bu olmuş. Bakın çok güzel değil mi arkadaşlar? Durun, bunun rengi bu değil. Değil bunun rengi. Neyse, ağırlığı çok iyi. Evet, kendinize iyi bakın. Durun. Şu kapışma sahası. Oo. Para verdi. Yuppi. Piçu.
Of, sesi çok yükseldi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.